Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar.
İnşaat, gıda, turizm ve sağlık gibi sektörlerde gerçekleştirdiği yatırımlarla ülke ekonomisine katkı sağlayan Türk firmalarının başarı öyküleri var sırada.
İlk durağımız, başkent Ankara'da inşa ettiği konut projeleriyle sektörünün güçlü isimleri arasında yer alan Teka Grup.
Teka Grup İnşaatı iki bin dokuz yılında üç ortak olarak kendi öz sermayemizle kurmuş bulunmaktayız. Teka Grup İnşaat olarak konut üreten ve konut projelerini uygulayan bir firmayız. Ürettiğimiz konutları birinci sınıf malzeme ve birinci sınıf işçilikle geliştirmekteyiz. Müşteri memnuniyetini ön planda tutarak iş ahlakı ölçüsünde hizmet vermekteyiz. Ortaya koyduğumuz projelerde alışılmışın dışında farklılıkları meydana getirerek ve bu şekilde projelerimizi sürdürmekteyiz. üç yıl gibi kısa bir sürede altmış adet lüks konut yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Teka Grup İnşaat olarak yatırımlarımıza devam etmekteyiz. Eryaman üçüncü etap bölgesinde yeni başlayacağımız projemiz on yedi bin metrekare kapalı alan üzerine kurulacak olup yeşillikleri ve etrafındaki, e, cazibe merkezleriyle, e, yeni bir proje olacaktır. Başlayacağımız bu seksen dört daire etrafın cazibe merkezi olup tüm dairelerimiz Ankara manzaralıdır. Kendi içinde bulunduracağı sauna, spor center ve yeşillikleriyle müşterilerimize daha iyi bir hizmet ve yaşam alanları sunmayı amaçlıyoruz. Şirket olarak müşteri memnuniyetini ön planda tutmaktayız. Satıştan sonraki çıkabilecek sıkıntılarda da müşterilerimizin yanında yer almaktayız. Teka Grup İnşaat olarak nitelikli projelere imza atmak için çalışmalarımız hızla devam etmektedir.
Firmanın inşa ettiği konut projelerini ise Genel Koordinatör İsmail Kamanlı'dan dinliyoruz.
Teka Grup İnşaat olarak e, ürettiğimiz konutlarda C yirmi beton kullanmaktayız. Deprem yönetmeliğine uygun olarak konutlarımızı üretmekteyiz. E, Isı yalıtımı e, olarak mantolama kullanmaktayız. Etimesgut bölgesinde çok nadir kullanılan firmamızın öncülüğünde olan ses yalıtımını dairelerimizde kullanmaktayız. Etimesgut ve Eryaman bölgesinde seçkin mimari projelere imza atmaktayız. Bu yöndeki yatırımlarımız hızla devam etmektedir.
Sektörle alakalı gelişen bütün e, yenilikleri takip eden, bununla alakalı sektörel fuarlara katılan bir firmayız. Teka Grup İnşaat olarak e, ürettiğimiz klasik konutlarda büyük projelerde olan imkanları müşterilerimize sunmaktayız. Mesela kapalı otopark, ebeveyn banyo, ankastre mutfak, güvenlik, uydu sistemleri, kamera sistemleri, ses yalıtımı, ısı yalıtımı gibi imkanları müşterilerimize sunmaktayız. Uluslararası e, sektörel fuarlara katılarak, e, yenilikleri takip ederek, e, yeni gelişmeleri e, projelerimize uygulayarak e, yeni konutlar üretmek, yeni konutlar üretmekteyiz. Teka Grup İnşaat olarak üç yıl gibi kısa bir sürede e, klasik parselde kazandığımız tecrübeyi e, yeni başlayacağımız seksen dört dairelik, e, on yedi bin metrekarelik kapalı alanı olan, beş bin küsür metrekare yeşil alanı olan e, Teka Prime ismi altında başlayacağımız konutlarda da uygulayacağız.